Nine Perfect Strangers'da olacağın netleştiği ilk an heyecanını kimle paylaştı?
Abi şöyle, o şimdi tabii çok uzun bir süreç. Ee, ilk audition'ı verdiğim zaman haber bekliyorum vesaire. Callback'e kaldığım haberi bir sette devam ettiğim bir işte geldi. Ve ben gerçekten herhalde tansiyonum oynadı. Böyle biraz dizlerim titrediğini hatırlıyorum. Böyle olduğum yere bir çöktüm, kaldım falan ve ben menajerlerime dedim ki arkadaşlar hani bunu başka bir dille haber verin. Eğer bu callback'i de alırsam, çünkü yaklaşmışsın yani ama olmama ihtimali de çok yüksek yani. Ne audition'lara girdik yani bu kadar sene, ben on beş on altı senedir bu işi yapıyorum ve bir sürü audition'a giriyoruz ya.
Evet. Aha.
Callback olursa bana dedim daha sakin verin çünkü ben e, hani sağlığımdan biraz endişe <laughs> ediyorum yani. Çünkü çok heyecanlanmıştım ve e, Melis'e söylemişler işi aldıktan sonra.
Aa.
Yani menajerlik şirketi Melis'e arayıp demiş ki hani Aras evde mi, tek mi, beraber misiniz? Hani sen söyle, sen onun şeyini bilirsin, enerjisini, senden duysun diye.
Abi ne tatlılar ya.
Melis de bir yerde, hatta yine burada bir yerde bir oyuna gidiyor. Oyunun ışıkları kapanıyor, beş dakika var, uyarı var falan. Tam o sırada Melis'e diyorlar Aras kabul oldu, Aras gidiyor diye.
Aha ona da.
Şimdi Melis gülemiyor, bağıramıyor, çığlık atamıyor, oyundan çıkamıyor. Sana anons, anons gelmiş, ışıklar alınmış, seyirci içeride falan. Melis geldi eve, böyle elinin arkasında bir şey saklıyor gibi, böyle muzur muzur gülüyor bana falan. Ne oldu canım falan dedim, bir şey mi oldu? Bir şey mi oldu Melis falan diyorum. Evet falan diyor. Ne oldu? Benle mi ilgili? Evet falan. Canım ne oldu söyler misin falan. Oldu mu dedim. Yaptı. Abi ben yere çöktüm, ağlayamıyorum, gülemiyorum, hiçbir tepki veremiyorum. Hayatımda aldığım en güzel şeylerden biriydi. Yani mü- müthiş heyecanlıydım ve sonra zaten kime haber verdim hatırlamıyorum ama Melis'in beni alıp sahile indirip yaklaşık bir yarım saat yürüttüğünü biliyorum. Çünkü <laughs> yani konuşamadım, dilim tutuldu. Bayağı yürüyoruz abi sahilde, bayağı indik Fenerbahçe'ye. Böyle oraya, sağa, sola falan böyle zombi gibi, yazık yavrum o da koluma girmiş. Hani böyle serumum varmış gibi <laughs> falan. Bana böyle hasta bakıcılık yapar gibi böyle yürüdük falan. Sonra eve geldiğimde kardeşimi aramışımdır diye düşünüyorum önce. Sonra yavaş yavaş aile büyükleri öyle e, haber verdim yani.